Emir'e bir telefon açın da güvercinlere kuş yemini getirsin.
Söyleriz ya, ben de Emrah'a söyledim zaten, Emrah da unutmuş. Emrah'ın da arabası conta yakmış. O da arabanın başındaymış.
Kedilere şey getirdiler mi?
Yok valla bekliyoruz işte, getirmediler daha.
Telefon açsaydınız getirseydiler ya.
Ararız şimdi Emrah'ı ara.
Biz seni bekledik dedik sen ararsın.
Emrah'ı ara. Valla benim kuşlarım da buğday kalmamış kardeş.
Dayı oğlundan ben
Verdim sana, paylaştık.
Vallahi bıktık.
yemek istedim onlara.
Elektrik faturasından, su faturasından, telefon faturasından artık yetiştiremiyoruz bir şeylere.
Kasaba telefon aç.
Kaç lira geldi sana bu ay fatura?
500, 600.
Bize de gelmiş 570. Bir şey yok ya.
Hiç uğraşamıyoruz.
Neyse kasaba şimdi telefon açarım.
Çocuklar mı, şey mi?
Kasaptan getiririm ben.
Gönderirler gönderirler birazdan.
Senin adamın vardı motosikletle gelen, neydi Erdinç'in o?
Açarım şimdi kasaba.
Ee.
Evet.
Toygar! Şu gençleri çağır da bir çay içsinler.
Olur vallahi kardeş, olur abi. Kardeş burası sizde. Aman ayıp olun ha. Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsın dayı?
Sen nasılsın kardeş?
Eyvallah.
Hoş geldin.
Eyvallah abi. Çaya davet etmişsiniz.
Gel buyur çay.
Vallahi iyi oldu, donduk ya.
Abi, abine çay.
Tamam, hemen söyle.
Eyvallah.
Hemen çay doldur oğlum.
Ana nasılsınız?
Doldur oğlum. Sen nasılsın baba, iyisin?
Hamdolsun, mücadeleye devam.
Allah iyilik versin, Allah iyilik versin kardeş.
Beklemedeyiz.
Hoş geldin.
Eyvallah cümlemiz, hoş bulduk abi.
Havalar soğuk, dışarı çıkamıyorum.
Eyvallah kardeş, sana zahmet verdik.
Sağ olun kardeş.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun, hoş geldin.
Abi bir şey soracağım. Yanlış anlama da. Biz adamlardan gizleniyoruz. Sen gene kırmızı giyindin.
Cehennem Adana'nın altında, ben zebanilerle de rahatım bak. Bu sokaklar can verip alabilir ama hiçbirisi de gelip de demez imdat. Biz Adana'nın kimsesiz çocukları, birçoğumuzun yırttık gocukları. Biz Adana'nın kimsesiz çocukları, çektik yüzyılları.
Ya öyle bismillah ya, daha yeni geldik ya.
Hayatın anlamı kalmadı, göğsüme yaslayıp çalmadım hakları. Biz lokmayla tartarız aslanım, kalmaz yalanlar mastarı.
Alo. Efendim.
Böyle gelir böyle giderler, boşalır cüzdan garibanı çökerler.
Ne?
Böyle gelir böyle giderler, hızlı yaşarken kederler.
Tamam. Tamam geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Delikanlı da çoktu, hepsini karı kız peşinde kaybettik. Bize yanlış yapanı da ağzımız barut kokarken bir köşede mahvettik. Tanrım bizi affetsin, inat uğruna çakalla dans ettik. Tanrım bizi affetsin, inat uğruna çakalla dans ettik. Bu caddelerde var soğuk savaş, çözemeyiz tüm dertleri boğuşmadan. Tam yeni çıktım ben duruşmadan, artık yeni evimle koğuşta var. Boş verdiğim hayat korkuyu verecek, elinden alacak sevdiklerini. İşler kader ördüklerini, ben göremem hayatın kör düğümlerini.
Ay amına koyayım. Gelin lan gelin. Gelin alın beni gelin.
Al amına koyayım al.
Gel amına koyayım gel.
Zaten memnun kalmamış.
Kalk.
Amcamın oğlu işte durumlar böyle.
Senin yanındayım amcamın oğlu. Ne gerekiyorsa yapılacak.
Eyvallah amcam.
Dayı hazırız. Siirt'ten Adana'ya kadar bütün adamlarımız hepsi hazır. Seni bekledik, bir şey yapmadık. Bir alona bakar. Ne istiyorsan hazırız yani, bilgin olsun. Onun için geldik buraya. Emrindeyiz dayıcığım.
Benim başımın üstünde yerim var. Hoş gelmişsin.
Eyvallah dayıcığım.
Gavurdağlı mahalleye girmiş dayı.
Gavurdağlı nasıl mahalleye girer? Ben Gavurdağlı'nın dirisini istiyorum, ölüsünü değil. Gidin getirin bana.
Emrin olur dayı.
Zor yolun dönüşü var, hasret sıla uzak. Bizim gibi olan ancak bizi anlar. Sırtlarda pek kanca var, içse doymaz kanımdan. Fark olmaz pek açımdan, bizde bilek yürek var. Aç kartları açılsın, eninde sonunda doğar güneş. İninde bekler aslan ceylan kaderde yem olacak. Bizden kaçsın kancıklar, çıkmaz sen yaşadıkça. Bedeli çok ağır olacak dünya durdukça. Dert dolu bak gülmelerim, döndü devran gün güne bir. Aklı selim gibi gelir, aklı gider sendelenir. Burada oyun iple olmaz, meydan koçum iple dolmaz. Savaşlar ve tilki kurnaz, Akdeniz'de sular durmaz. Çekil kenara, elim dolu, belim dolu, deli yanım atın. Sevmem hiç aslında sev, yaşa derik. Fakat bunu özün de hiç mi hiç görmedik.
Oğlum kafasına niye sıkıyorsun ya? Ben dayı demedim mi bana sağa getirin diye? Ah dayı ah. Koş koş.
Cehennem Adana'nın altında, ben zebanilerle de rahatım bak. Bu sokaklar can verip alabilir ama hiçbirisi de gelip de demez imdat. Biz Adana'nın kimsesiz çocukları, birçoğumuzun yırttık gocukları. Biz Adana'nın kimsesiz çocukları, çok küçükken çektik yoklukları. Hayatın anlamı kalmadı, göğsüme yaslayıp çalmadım hakları. Biz helal lokmayı da tartarız aslanım, kalmaz yalanların astarı.
Böyle gelir böyle giderler, boşalır cüzdan garibana çökerler. He böyle gelir böyle giderler, hızlı yaşarken erken ölürler. Delikanlı da çoktu, hepsini kar kız peşinde kaybettik. Bize yanlış yapanı da ağzımız barut kokarken bir köşede mahvettik. Tanrım bizi affetsin, inat uğruna çakalla dans ettik. Tanrım bizi affetsin, inat uğruna çakalla dans ettik. Bu caddelerde var soğuk savaş, çözemeyiz tüm dertleri boğuşmadan. Tam yeni çıktım ben duruşmadan, artık yeni evimle koğuşta var. Boş verdiğim hayat korkuyu verecek, elinden alacak sevdiklerini. İşler kader ördüklerini, ben göremem hayatın kör düğümlerini.
Oğlum nereye kayboldu lan bu adam?
Oğlum yer yarıldı, yerin dibine girdi amına koyayım.
Kendi mahallemizde adam arıyoruz. Bir de yaraladık ha adamı.
Sana dedik kafasına sık diye gittin omzuna sıktın adamın amına koyayım.
Lan o kadar basit mi? Demedim mi dayı ben sağ istiyorum bu adamı diye?
O da biz daha nasıl hesap vereceğiz şimdi, elimizden kaçırdık adamı.
Ya ne hesap vereceğiz kardeş? Bıraksaydık kafasına sıksaydık iki tane onun orada, o zaman alır götürür atardık önüne.
Olmadı işte, emir böyle.
Kendi dedi bize sağ getirin diye. Yaralı da götüremiyor. Aha.
Lan lan koş lan geldi lan.
Lan koş.
Abi biraz daha dayan. Allah'ını seversen biraz daha dayan. Kapatma gözlerini.
Bas kardeş bas.
Amına kodumun arabaları uçak, baksana amına koyayım.
Bas ulan bas. Bizim öbür araba nerede kardeş?
Hadi lan hadi.
Bak geldik sayılır. Dayan abim. Kurban olayım, gözlerini aç. Bak geldik diyorum bak. Kalk hadi kalk.
Ulan ulan var ya.
Lan gavurdalı, lan gavurdalı.
Abi kurban olayım, aç gözlerini. Hadi abim. Can abim sen geçersin bunu. Abim kurban olayım, aç hadi. Kendine gel.
Ulan var ya.
Kalk. Sen de kurşunlar yedin. Kalk abi kalk hadi. Kalk. Abim kurban olayım, kalk hadi. Allah be Allah be Allah be. Kurban olayım, aç hadi. Abim kendine gel. Abim kendine gel abim. Hadi abim.
Lan bas lan lan. Bas lan bas lan bas.
Oğlum nereye gitti lan bunlar?
Lan da ayrıldılar. Bas bunu kovala bari, bas bunu kovala.
Oğlum hangisini amına koyacağım, sikeceğim ya. Gitti daha vuramak.
Siktir ya.
Erken ölürler. Delikanlı da çoktu. Hepsini karı kız peşinde kaybettik.
Ne yapacağız şimdi?
Bize yanlış yapanı da ağzımız barut kokarken bir köşede mahvettik. Tanrım bizi affetsin, inat uğruna çakalla dans ettik. Tanrım bizi affetsin, inat uğruna
Abi kurban olayım aç gözlerini. Allah için aç ne olur, aç gözlerini aç. Olmaz böyle. Böyle bırakamazsın bizi. Allah için aç gözlerini. Sen ne kurşunlar yedin. Bu sana ne ki? Ne ki? Aç gözlerini, doktora gelmek üzereyiz. Allah için aç ya, Allah için ya.
Abi neredesiniz ya? Neredesiniz abi? Allah'ım inşallah abime bir şey olmamıştır. Allah kahretsin. Keskin abi arıyor. Alo. Keskin abi. Abime ulaşamıyorum. Mahallede sıkıştırdılar bizi. Üçümüz ayrı yerlere dağıldık. Ben canımı zor kurtardım. Yardımını bekliyorum abi. Ben de şimdi eve geçeceğim abi. Dışarıdayım şu anda. Tamam. Tamam abi.